Have a good day, students. Bugünkü dersimizde Countries and Nationalities konusunu işleyeceğiz. Country ülke demek, ülkeler and ve nationalities milletler. Ülkeler ve milletleri öğreneceğiz bu dersimizde. Bu dersi 3 bölüm halinde işleyeceğiz. Part 1, birinci bölümde flags, bayraklar, countries, ülkeler, nationalities, milletler, languages, language dil demek, dilleri öğreneceğiz. Part 2, ikinci bölümde de asking question, soru sorma and answering ve cevap verme. Ülkelerle ilgili sorular sorma ve cevap verme. Part 3, üçüncü bölümde de some interesting flags. Some bazı demek, interesting ilginç, flags bayraklar. Bazı ilginç bayrakları göstereceğim size bu bölümde de. Part 1, birinci bölümle başlayalım. Flags, bayraklar. Bu bölümde bayrakları öğreneceğiz. Countries, ülkeler. Nationalities, milletler. Languages, diller. Bu bölümde bunları öğreneceğiz. Important note. Important önemli demek, note. Not demek önemli, not. İngilizce'de millet isimleri ve dil isimleri genellikle aynıdır. Bakalım. Türkiye, Turkish, Turkish. Turkish hem millet ismi hem de dil ismi. Aynı, gördüğünüz gibi ikisi de Turkish. Yani hem Türk demek, milletimiz kim? Türk. Dilimiz ne? Türkçe. İkisi de Turkish. Başka bir örneğe bakalım. England, İngiltere, English, English. English hem millet, buradaki English de İngilizce. İngiliz de English demek. İngilizce de English demek. İkisi de gördüğünüz gibi aynı. Bazı millet ve dil isimleri ish ile biter. Mesela Türkçemizde olduğu gibi. Turkish, Türk ya da Türkçe. Gördüğünüz gibi ish, sonu ish. English, İngilizce ya da İngiliz. Spanish, İspanyol ya da İspanyolca. Bu da ish'le bitiyor sonu. Finnish, Finland, Finlandiya demek. Finnish, Finlandiyalı ya da Finlandiyaca, Fince. Danish, Denmark, Danimarka demek. Danish, Danimarkalı ya da Danimarkaca. Gördüğünüz gibi bazı diller ish ile bitiyor ya da milletler. Bazı millet ve dil isimleri ise ese ile biter. Ese. Bakalım. Chinese, China, Çin, Chinese, Çinli ya da Çince. Japanese, Japan, Japon, Japonya, Japanese, Japon ya da Japonca anlamlarına geliyor. Bu da ese ile bitmiş gördüğünüz gibi. Portuguese, Portugal, Portekiz demek, Portugiz, Portekizli ya da Portekizce anlamlarına geliyor. Gördüğünüz gibi bu da izle bitiyor. Bazı millet ve dil isimleri ise an ya da ian ile biter. Okunuşu ın, ian. Bakalım. Kanada, Kanada demek. Canadian, Kanadalı. Amerika, American, Amerikalı. Germany, Almanya, German, Alman. Gördüğünüz gibi bunlar da an ekiyle. Bu ikisi an, bu da ian ekiyle bitti. Argentinian, bak ian'la bitti bu da. Argentinian, Arjantinli. Italian, Italy, İtalya, Italian, İtalyan ya da İtalyanca. Gördüğünüz gibi bunlar da ın ya da ian ile bitiyor sonu. Bazı millet ve dil isimleri i ile biter. Böyle çok ülke yok. Birkaç tane var sadece sonu i olan. Pakistan, İngilizcesi de aynı. Pakistan. Pakistanlı derken de Pakistani. Irak, İngilizcesi de Türkçesi de aynı. Irak, Irak demek. Iraki, Iraklı. Evet, geçelim örneklere. Bu bir ne? Turkish flag, Türk bayrağı. English flag, İngiliz bayrağı. Nokta nokta bayrağı derken bu şekilde söylenir. Turkish flag, Türk bayrağı, English flag, İngiliz bayrağı. German flag, Alman bayrağı şeklinde. Flag bayrak demek. Country ülke demekti. Country'miz ne? Türkiye. Nationality millet demek. Hangi milletteniz? Turkish, Türk demek. Language dil demekti. Dilimiz ne? Turkish, Türkçe. Geçelim. Bu hangi ülke? Country England, İngiltere. Nationality, orada yaşayan millet nedir? English, İngilizdir. Language dil demekti. İngilizlerin dili nedir? English. Gördüğünüz gibi millet ve dil aynı, ikisi de English. English hem İngilizce anlamına geliyor hem de İngiliz anlamına geliyor. Bu hangi ülke? Bu İngiltere olarak bilinir ama bu İngiltere değil. İngiltere bayrağı bu. Bu Britanya. Britanya'da İngiltere'nin de içinde olduğu bir grup, bir ülkeler grubuna verilen isim Britanya. Country Britain, Britanya. Nationality millet ne, orada yaşayan millet? British, British. Britanyalı demek. Language dilleri nedir? English, İngilizce. Country bakalım Afganistan'mış. Nationality millet, milletleri nedir? Afgan. Language dilleri nedir? Bakalım hemen. Paşto. Paşto diye bir dil varmış. Dilleri Paşto. Bu hangi ülke? Country Bakalım. Armenia. Hangi ülkedir? Armenia neye benziyor? Düşünün bakalım. Armenia, Ermenia, Ermenistan. Nationality Armenian. Evet, Armenian. Ermeni demek. Language, dilleri nedir? Genellikle aynı oluyordu. Evet, aynı. Armenian, Ermenice. Country, bu hangi ülke? Country. Düşünün bakalım. Bakalım neymiş? Brazil, Brezilya. Nationality, Brazilian, Brazilian, Brezilyalı. Language, dilleri nedir? Brezilyaca mı? Aynı mı acaba? Brazilian mı o da? Bakalım. Hayır, Portekiz, Portekizceymiş. Portekizce konuşuyorlarmış Brezilya'daki insanlar. Country, ülke. Bu hangi ülkenin bayrağı? Country, bakalım. Kanada. Orada yaşayan millet, nationality, Canadian. Bak, ian ekiyle bitti. Language, dilleri Canadian mı acaba? Yoksa başka bir dil mi konuşuyorlar? Herkes kendi dilini konuşmuyor. Bazı ülkeler farklı ülkelerin dillerini konuşuyorlar. Bu Kanada'da onlardan biri. Language, dilleri neymiş bakalım? English. İngilizce konuşuyorlarmış. Flag. Ne flag bu? Ne bayrağı? Country. Switzerland. İsviçre. Bazı ülkeler land ekiyle bitiyor. Land, diyar, vatan, ülke anlamına geliyor. Land. İsviçreliler diyarı. Mesela England'da var. England, İngilizler diyarı. England, Switzerland, Holland. Bazı ülkelerin sonunda land eki vardır. Swiss, İsviçreli. Dilleri nedir? Language, German, Alman. Geçelim. Bu hangi ülke? Country. Bayrakların içerisinde güneş sembolü var. Country, Argentina. Arjantinmiş. Nationality, milletleri ne acaba? Argentinian. Argentinian, Arjantinli. Language, dilleri neymiş? Bakalım, Portekiz. Portekizceymiş. Brezilya'nın da Portekizceydi dili. Bu da Arjantin'de Brezilya'ya komşu bir ülke. Demek ki o iki ülkede Portekizce konuşuluyor. Devam edelim. Country, Austria. Avusturya diye bir ülke var. Bir de Avustralya. Bu ikisi karışabiliyor. Avusturya Avrupa'da bir ülke.
Nationality Austrian, Avusturyalı. Language, dilleri neymiş bakalım. Language German, Alman. Almanca konuşuyorlarmış. Country, ülke, Çekya. Çekya diye bir ülke var. Eski adı Çek Cumhuriyeti. Nationality, milletleri nedir? Çek. Language, dilleri nedir? Aynısı Çek. Country, ülke. Bakalım neymiş? Kroatya. Kroatya, Hırvatistan demek. Nationality, millet. Milletleri nedir? Croatian. Croatian, Hırvat. Language, dilleri nedir? Aynısı Croatian, Hırvatça. Bu bilindik bir bayrak. Tahmin edin bakalım. Country, Germany, Almanya. Nationality, orada yaşayan millet kimdir? German. German, Alman. Language, dilleri nedir? Yine aynısı German, Almanca. Geçelim. Country, bu komşu bir ülke. Evet. Hangi ülke? Düşün bakalım. Country, Bulgaria, Bulgaristan. Nationality, millet. Orada yaşayan millet kimdir? Bulgarian. Bulgarian, Bulgar demek. Language, dil. Konuştukları dil nedir? Bulgarian, Bulgarca. Country, ülke. Bu ülke hangi ülke? Bakalım. Belgium. Belgium ne olabilir? Belçika. Belçika. Belgium, Belçika demek. Nationality Belgian, Belçikalı. Dilleri Belçikaca mı acaba? Öyle bir dil var mı? Yok. Language, dil, German, Almanca konuşuyorlarmış. Zaten Almanya'ya komşu bir ülke. Country, bu ülke hangi ülke? Country, India, India. India hangi ülke? Hindiya, India, Hindistan. Nationality Indian, Hintli, Hindistanlı. Language, dilleri nedir? Indian, Hintçe. Evet, bilindik bir bayrak. Dünyanın en kalabalık ülkesi hangi ülke? Country, bakalım. China, Çin. Nationality Chinian mı? Hayır. Chinese. Bu da e'le bitiyor. Chinese, Çinli. Language, dil. Dilleri nedir? Aynısı Chinese, Çince. Country, ülke. Denmark. Nationality, bu da işle bitiyor. Söyleyin bakalım ne olabilir? Danish. Language, dil. Dilleri de Danish, Danimarkaca. Country, ülke. Hangi ülke olabilir bu? Bakalım. Hungary. Bunlar Hun Türklerinden geldiği için soyları Hunlardan geldiği için ülkenin adında Hun kelimesi geçiyor. Yani bunlar Türk asıllı bir ülke. Macaristan. Yani atalarımız aynı. Hungary, Macaristan demek. Nationality Hungarian, Macar. Language, dilleri nedir? Hungarian, Macarca.
Yani bu ülkeyle akrabalığımız var. Country Finland. Finland da olabilir. Finlandiya. Finlandiya. Finnish konuştukları dil ve millet Finnish. Finlandiyaca ve Finlandiyalı demek. Bu hangi ülke? Komşu bir ülkeyiz. Country Greece. Evet, Edirne'ye komşu, Edirne'nin yanında bir ülke. Hangi ülke orası? Greece. Yunanistan. Orada yaşayan millet nationality Greek, Yunanlı demek. Language dil, konuştukları dil Greek, Yunanca. Devam edelim. Bu hangi ülke? Country Norway, Norveç demek. Nationality milletleri nedir? Norway, Norwegian, Norwegian, evet, Norveçli. Language dilleri Norwegian, Norveççe. Country Poland. Ne olabilir? Poland. Polonya. Nationality milletleri nedir? Polish, Polonyalı. Language dilleri nedir? Polish, Polonyaca. Country Sweden, İsveç. Bir İsviçre diye bir ülke var. Bir de İsveç diye var. Bu İsveç. Sweden, İsveç. Nationality Swedish, İsveçli. Language dilleri de Swedish, İsveççe. Country, ülke nedir bakalım? Georgia. Georgia ne olabilir? Gürcistan. Nationality milletleri nedir? Georgian, Gürcü. Dilleri nedir? O da aynısı. Georgian, Gürcüce. Country bilindik bir bayrak. Bakalım nereymiş? Italy, İtalya. Nationality milletleri nedir? Italian. Italian. İtalyan demek. Language dilleri yine aynısı. Italian, İtalyanca. Country ülke. Bakalım nereymiş? Irak. Nationality milletleri nedir? Iraki, sonra i geliyor. Language dilleri nedir? Iraki mi? Irakça diye bir dil var mı? Yok. Bunların dili gördüğünüz gibi zaten bayraklarından da belli olduğu gibi Arabik dilleri Arapça. Country ülke. Bakalım hangi ülkeymiş? South Korea. South güney demek. Güney Kore. Nationality milletleri nedir? Korean, Koreli. Language dilleri nedir? Korean, Korece. Country ülke North Korea. Bu da Kuzey Kore. Biraz önceki Güney Kore'ydi. Bu da Kuzey Kore. Nationality millet Korean, Koreli demek. Language dil Korean, Korece. Country Indonesia, Endonezya demek. Nationality millet, orada yaşayan millet kimdir? Indonesian, Endonezyalı.
Language, dilleri nedir? Bakalım. Endonese. Bak bu değişti. Baş harfi genellikle şu yukarıdakiyle aynı oluyordu ama bu sefer olmadı. Endonese. Endonese, Endonezce demek. Bu hangi ülke? Country, Nigeria, Nijerya demek. Nationality, millet, Nigerian. Language, dil, Nijeryaca mı? Bakalım. English, dilleri de English'miş, İngilizce. Country, ülke, Egypt. Egypt, Mısır demek. Ülke Mısır. Nationality, Egyptian, Mısırlı. Language, dilleri nedir? Mısır'ın dili nedir sizce? Mısırca diye bir dil yok. Arabic dilleri Arapça. Bu zamana kadar gördüğümüz ülkeler hep birbirine, yani Türkçesi az çok benziyordu. İngilizcesiyle Türkçesi birbirine andırıyordu. Ama bu içlerinde en farklısı. Mısır, Egypt. Hiç alakası yok İngilizcesiyle Türkçesinin. Country, Netherlands. Diğer adı da Holland, Hollanda. Nationality, millet nedir? Dutch, Hollandalı. Language, Dutch. Country, ülke Mexico. Meksiko hangi ülke? Meksika. Nationality ne olabilir? Mexican, Mexican, Meksikalı. Language, dilleri Meksikaca diye bir dil yok. Dilleri Spanish, İspanyolca konuşuyorlarmış. Country, ülke France, Fransa. Nationality, millet. Oradaki millet kimdir? French, Fransız. Language, dil. Dilleri nedir? French, Fransızca. Evet, country, Japan, Japonya. Nationality, milletleri nedir? Japanese, Japon. Orada yaşayan milletler kimdir? Japanese, Japonlardır. Language, dilleri nedir? Japanese, Japonca. Country, bu hangi ülkenin bayrağı? Portugal, Portekiz. Nationality Portuguese, Portekizli. Language, dil, dilleri nedir? Portuguese, Portekizce. Country, bu hangi ülkenin bayrağı? Bakalım. Syria, Suriye. Nationality, orada yaşayan millet kimdir? Syrian, Suriyeli. Language, Suriyece diye bir dil yok.
Hangi dili konuşuyorlardır? Düşün bakalım. Language, Arabic, Arapça. Country, ülke Pakistan. Nationality, orada yaşayan millet kimdir? Pakistani, Pakistanlı demek. Language, dillerine bakalım. Urdu. Urdu diye bir dil varmış. Country, ülke. Bilindik bir bayrak bu da. Saudi Arabia. Suudi Arabistan. Nationality, orada yaşayan millet kimdir? Arabic, Arap. Language, dilleri nedir? Zaten bayraklarından da belli olduğu gibi dilleri de Arabic, Arapça. Country, ülke. Bakalım. Spain, İspanya. Nationality, orada yaşayan millet Spanish, İspanyol. Language, dilleri neymiş bakalım? Spanish, İspanyolca. Evet, çok bilindik bir bayrak. Country, ülke. United States of America. Ya da kısaltılmışını da görürsünüz bunu. USA şeklinde. United, Birleşik, State, Devletler. Amerika, Amerika. Amerika Birleşik Devletleri. USA şeklinde olur daha çok. Nationality, orada yaşayan millet kimdir? American, Amerikan demek. Language, Amerikanca, Amerikaca diye bir dil yok. Onun yerine ne konuşuyorlar? English, dilleri de English, İngilizce. Evet, şimdi de kıtalara bakalım. 7 kıta var. En alttaki kıta çıkmamış. Antarktika gözükmüyor haritada. Avustralya, Avustralya kıtası. Avustralya diye hem ülke var hem de kıta var. Evet, bu ülkede kimler yaşıyor? Kangurular yaşıyor. Asya, burası Asya. Gördüğünüz gibi Türkiye, Türkiye şurası. Türkiye'de bir Asya ülkesi. Europe, Europe hangi kıta olabilir? Europe, Avrupa. Burası Avrupa ülkeleri, Avrupa kıtası. Türkiye'nin bir kısmı İstanbul, Tekirdağ, Edirne, Çanakkale'nin olduğu küçük bir kısmı, minicik bir kısmı bak gördüğünüz gibi sarı kalmış. Bir kısmı Avrupa'da, yani Türkiye'nin büyük bir kısmı Asya kıtasında, minicik bir kısmı da Avrupa kıtasında. Afrika. Afrika hangi kıta? Tabii ki Afrika kıtası. Şu ikisi de birden Amerika. Amerika kıtası. Amerika diye hem ülke var, Amerika Birleşik Devletleri diye bir ülke var, bir de Amerika kıtası var. North America, Kuzey Amerika, South America, Güney Amerika. Bildiğimiz Amerika Birleşik Devletleri hangi kıtada? North America, Kuzey Amerika'da. Evet. Almanya, Fransa, İspanya, İtalya, İngiltere gibi güçlü ülkelerin birçoğu hangi kıtada? Europe, Avrupa kıtasında.
Uzak Doğu ülkeleri hangi kıtada? Çin, Japonya, Endonezya gibi ülkeler hangi kıtada? Onlar da Asya kıtasında. Türkiye'de Asya ile Avrupa kıtasında. İki kıtada da topraklarımız var. Thanks for watching. Ne diyorum burada? Thanks, teşekkür ederim. For watching, izlemek, watch. İzlediğiniz için teşekkürler. İkinci bölümde görüşürüz. Goodbye.